Bugün sizlere bayat ekmeklerinizi değerlendireceğiniz, yapımı oldukça kolay, pratik ve çok lezzetli bir köfte tarifim var. Tarif için bir adet bayat ekmeği dilimleyin. Her dilimi küçük küpler halinde kesip derin bir kaba koyun. Ekmeklerin üzerine bir su bardağı suyu azar azar döküp elinizle güzelce yoğurun. Ekmeğiniz çok kuru ise su oranını biraz daha artırabilirsiniz. Üzerine bir adet yumurta, 1 adet rendelenmiş soğan, 2 diş ezilmiş sarımsak, 1 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, pul biber, tuz, karabiber, kimyon, kekik ve 2 tutam ince ince doğranmış maydanoz ekleyin. Tüm köfte harcını elinizle güzelce yoğurun. Gerekirse 1-2 yemek kaşığı galeta unu ekleyebilirsiniz. Ardından elinize hafifçe ıslatıp köfte harcından parçalar alın. Elinizle güzelce yuvarlayıp üzerine hafifçe bastırıp bir tabak üzerine dizin. Daha sonra geniş bir tava içine sıvı yağ koyup kızdırın. Köfteleri yağın içine koyup arkalı önlü güzelce kızarana kadar pişirin. Ardından pişen köfteleri havlu kağıt serili bir tabak üzerine alıp fazla yağlarının süzülmesini sağlayın. Bayat ekmek köftelerimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.